Bize sık sık hangi siyasi partiye kime oy vermeliyiz sizce diye sorular soruyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetmeye, hükümet etmeye aday siyasi parti ve kişilerde olmazsa olmaz sekiz kriter.
Değerli dostlar, tekrar merhaba. Birkaç günlük bir nekahatten sonra yine karşınızdayım. Hastalık ayı, malumunuz İstanbul'da kar yok, yağmur da yok. E, hastalıklarda kar yağmayınca kalkıp gitmiyor, terk etmiyor yurdumuzu. Yurdun genelinde bir enteresan bir bereketsizlik hakim. Farkında mısınız bilmiyorum. Kar yok yok, yağmur da yok. Bugün Erzurum'dan bir arkadaşımla görüştüm. E, dedi ki abi yani Erzurum'da şimdi belimde kar olması lazımdı. Bir aydır burada kar örtüsü şehri kuşatmalıydı ama yok, kar yok. Olmadığı gibi yağmur da yağmıyor dedi. Allah korusun böyle giderse biz bu yıl, e, bu yaz kıtlık yaşarız arkadaşlar. E, topyekün o yüzden elimizi açıp Rabbimize e, acil hemen bir iki hafta içinde bir kar, yağmur istemeliyiz. Aksi takdirde tutar da bu kar şimdi yağmaz. Mart'ta falan yağarsa Allah korusun işte o zaman çiftçinin hali harap, haliyle bizim de halimiz harap arkadaşlar. Zaten bu pahalılık içerisinde düşünün fiyatların geleceği yeri. Değerli dostlar, bugün e, sizinle e, başka bir konuyu konuşacağım. Bugün sağ olsun Cihat Yaycı Paşam bir video gönderdi. Kanalımıza özel bir video gönderdi ve orada çok önemli tespitlerini bizimle paylaştı arkadaşlar. Şimdi e, kendisinin konuşmasını vereceğim ama o son cümle, son cümle bence çok önemli. E, demiş ki tercih sizin ama tercihinizin Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin geleceğini doğrudan etkileyeceğini unutmayın demiş Cihat Yaycı Paşam. Neden bunu demiş? Hangi partiye oy verelim diye kendisine çokça soru geldiğini söylüyor. Ve bu soruya da cevap vermiş paşam. Şimdi merak edelim diye söylüyorum. Biraz habercilik refleksini konuşturalım. Ne demiştik? Haber hissi tecessüsün merakıysa biraz o tecessüsü e, <laughs> e, celbedelim, etkileyelim. E, arkadaşlar, Cihat Yaycı Paşam hangi partiye oy verecek? Olmazsa olmaz sekiz kriterden bahsediyor. O kriterler neler? Şimdi e, ben sözü kendisine bırakacağım. E, kendisinden dinleyeceğiz. Ondan sonra yorumu da size bırakmış olacağız. E, bu arada şunu da söylemek isterim. E, geçen birkaç gün önceydi zannediyorum. E, Hulusi Akar'ın, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın da bir açıklaması olmuştu. Cin şişeden çıktı diye, yanlış hesap artık bu saatten sonra Ankara'dan döner diye e, ve diyalog çağrısı yaptı yine. Zannediyorum bakan iyi niyetle söylüyor bunları ama bu saatten sonra diyalog olur mu? Onun yorumunu da size bırakayım ben. Ama e, Hulusi Akar'ın şu söylemleri de bence önemli. Cin şişeden çıktı diyor. Türkiye artık askeri olarak, savunma olarak her halükarda hazır. Eğer ki e, çok ileri giderseniz bu Megali iddianızda e, Haddi aşarsanız e, gereken yapılacaktır e, Türk milleti tarafından, unutmayın tarzında bir açıklaması oldu. Evet, biz biliyoruz Türk milleti gerekeni yapar. Yapar da bakalım Yunanistan hangi adımları atacak ama bana sorarsanız çoktan Yunanistan bir tokadı hak etti de tabii en doğru zamanı yine de devletimizi yönetenler bilir diyerek e, çok da fazla bu konuda eleştirel konuşmak istemiyorum ama e, bir e, nefer olarak, Türk milletinin bir neferi olarak bu devletin e, idarecilerine ve bu milletin ordusuna ben güvendiğimi ifade etmek istiyorum. E, bir şekilde biz Allah korusun böyle durumlarda birlik beraberlik içerisinde doğru adımları atabiliyoruz. yetmiş dört Barış Harekatı'nı unutmadık ve hep söylediğim bir şeydir. Bizim savaşımız Yunanistan'la asıl yetmiş dört Barış Harekatı'nda başladı ama bu savaş görünürde Yunanistan'la. Ama arkasındaki Amerika ile olan savaşımız reel olarak arkadaşlar. Bizatihi sahada aslında yetmiş dörtte başladı. Biliyorsunuz başımıza gelenleri bu harekattan sonra. Şimdi o savaşın e, nereye doğru evrileceğini hep birlikte önümüzdeki süreçte göreceğiz. Şimdi sözü fazla uzatmayayım. Bakalım Cihat Yaycı Paşam neler söylemiş oy vereceğiniz ya da vermek isteyeceğiniz partilerle ilgili.
Biliyorsunuz işleyen bir demokrasinin en temel ve en önemli ögesi seçimler yaklaşıyor. Bildiğiniz üzere iç siyasetten uzak durmaya özel bir önem göstermekle birlikte devletimizin bekasını ilgilendiren konulara, birlik ve bütünlüğümüze yapılan saldırılara, Cumhuriyetimizin kuruluş ilkelerinin ve anayasamızın değiştirilemez, değiştirilmesi dahi teklif edilemez hükümlerinin tartışmaya açılmasına da sessiz ve tepkisiz kalamıyorum. İç siyasetten uzak kalma ve iç siyasi tartışmalara girmeme prensibime rağmen beni ve başkanı olduğum düşünce kuruluşu Mavi Vatan Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi, yani aslında derneği ve kamuoyunda bilinen ismiyle TÜRKDEGS'i takip eden, konferans ve söyleşilerime katılan başta gençlerimiz olmak üzere vatandaşlarımız bana, bize sık sık hangi siyasi partiye, kime oy vermeliyiz sizce diye sorular soruyorlar. Ben de bu konuda size bir tavsiyede ve yönlendirmede bulunamam. Bu tamamen sizin özgün, özgür iradenizle vereceğiniz bir karardır diyorum. Ancak bence bir siyasi parti ya da bir siyasi kişiye oy verirken şu olmazsa olmaz hususların varlığının sorgulanması gerekir diyorum.
İşte bana göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetmeye, yani hükümet etmeye aday siyasi parti ve kişilerde olmazsa olmaz sekiz kriter öncelik sırası olmaksızın şunlardır. bir. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın dördüncü maddesi gereğince değişmez, değiştirilmesi dahi teklif edilemez hükümlerini benimsemiş ve içselleştirmiş olmak. Peki nedir bu hükümler? Türkiye birinci madde, Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Anayasanın ikinci maddesi, Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Türkiye, üçüncü madde, Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekli kanununda belirtilen beyaz ay yıldızı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Dördüncü madde ise anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesi hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez demektedir. İşte değişmez ve değiştirilmesi teklif edilemez. Bu maddeleri tartışmaya açmamak, tartışmaya açanlara da karşı olmak önemli bir kriterdir. Diğer kriter, ikinci sayacağımız kriter, anayasanın altmış altıncı maddesinde yer alan Türkiye Devleti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür hükmündeki Türklük sıfatından rahatsız olmamak. Anayasanın Türklüğü Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olmaya bağlamış, Türklüğü herhangi bir ırk, dil, din, mezhep farklılığı gözeterek tarif etmediğini kavramış olmak, Türklük kavramıyla anlatılmak istenen bir ırk değil, Türk milleti olduğunu bilmek ve bu bakımdan Türklük kavramına sahip çıkmak.
Vatandaşlık tanımının toplumun her kesimindeki farklı ırk, dil, din ve mezhebe sahip vatandaşlar tarafından benimsenmesi, kendisini temsil ettiğine inanması amacıyla değiştirilmesi gerektiği ve Türklük kavramının buna engel olduğu gibi söylemlerde bulunmamak. Bu çerçevede anayasanın altmış altıncı maddesini devlete vatandaşlık bağıyla bağlı olanlar ırk, dil, din, mezhep gibi farklılıklara bakılmaksızın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını oluştururlar gibi düzenleme tekliflerinde bulunarak Türklük tanımını ve Türk milleti tanımını ortadan kaldırmak istememek. Üçüncü olmazsa olmaz kriter, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kurucusu, Kurtuluş Savaşımızın komutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saygı duymak, ilke ve inkılaplarını benimsemiş ve özümsemiş olmak. Dördüncü kriter, FETÖ'ye karşı net bir tavrı olmak. Bu bağlamda FETÖ'yü bir terör ve casusluk örgütü olarak açıkça tanımlamak, Türkiye'nin en önemli beka ve güvenlik sorunu olarak görmek, FETÖ ile mücadeleyi samimi olarak hedef edinmek, devlet FETÖ'den arındırılmadıkça devletimizin ve Türk milletinin geleceğinin tehlikede olduğunu açıkça ifade etmek, FETÖ ile anlaşmayı ya da müzakere etmeyi değil, mücadele etmeyi kendisine ilke edinmek. Sınav hırsızlığı başta olmak üzere kul hakkı yiyerek, kumpaslar kurarak, iftiralar ve yalanlarla masum insanları hapislere atarak üyelerini kadro, makam ve mevki sahibi yapan FETÖ'yle iltisağı bulunan, bulunduğu tespit edilip devletten ilişiği kesilenleri mağdur ya da mazlum olarak görmemek, aksine kul hakkı yiyici zalim olarak görmek. Beşinci olmazsa olmaz kriter, bölücü terör örgütü P K K'ya, türevlerine ve siyasi uzantıları başta olmak üzere tüm terör örgütleri ve uzantılarına karşı net bir tavır sergilemek ve mücadele etme kararlılığını açıkça ifade etmek. Bu çerçevede özel ya da özerk yapılar, bölgeler, yönetimler oluşturma söylemlerinde bulunmamak, bulunanlara karşı da sert bir tavır göstermek.
Altıncı kriter ki benim için çok çok önemli bir kriter. Dediğim gibi bu kriterlerin hiçbir tanesinin birbirinden üstünlüğü yoktur. Hepsi olmazsa olmaz hayati derecede önemli kriterlerdir. Ne üstünlükleri ne öncelikleri vardır. Hepsi eşit üstünlükte ve eşit önceliktedir. Şimdi altıncı sırada saydığım kriter şu. Olmazsa olmaz kriter. Denizlerin Türk milletinin şimdiki ve gelecek nesillerinin refah ve güvenliği için hayati önemde olduğunun farkında olmak. Bu bakımdan Mavi Vatan doktrinine ve haritasına sahip çıkmak. Mavi Vatan haritasında gösterilen, ilan edilmiş ya da ilan edilmesi öngörülen deniz yetki alanlarına sahip çıkma mücadelesini samimi olarak benimsemek. Türksüz bir Kıbrıs, Türkiye'siz bir Doğu Akdeniz senaryosuna asla izin vermemek. Mavi Vatan'da pasif savunmacı değil, aktif bir diplomasiyi benimsemek. Türk-Yunan sorunları yoktur, Yunanistan talepleri vardır diyerek Yunanistan bin dokuz yüz yirmi üç Lozan ve bin dokuz yüz Paris Barış Anlaşmaları hükümlerine uymadan hiçbir şekilde Adalar Denizi konularında masaya oturmam demek. Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ı muhatap almamak. yirmi yedi Kasım iki bin on dokuz tarihinde Doğu Akdeniz'de Mavi Vatanımızın batı sınırını belirleyen Türkiye-Libya arasında deniz yetki alanlarının sınırlandırmasına ilişkin mutabakat muhtırasına sahip çıkmak. Bu kapsamda sismik arama ve sondaj gemilerimizin Mavi Vatan'ın Doğu Akdeniz parçasının en uzak, en ücra kenarlarında faaliyet yürütmesini istemek ve sağlamak. Mavi Vatan doktrini ve haritasına uygun olarak Doğu Akdeniz'de ve Adalar Denizi'nde münhasır ekonomik bölge ilan etmek, mütakiben Karadeniz'de olduğu gibi önce ilan etmek, mütakiben bölge ülkeleriyle de konjonktüre bağlı olarak münhasır ekonomik bölgeleri, bölge anlaşmaları imzalama hedefini ortaya koymak, Yunanistan'ın karasularını altı milin üzerine bir milimetre dahi çıkarmasına karşı olma, hatta tercihen Adalar Denizi'nde karasularının üç mil olduğu Lozan dengesine dönüşü önermek, egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada, adacık, kayalıklar yani E G D K'a sahip çıkacağını ve isimlerini bir an önce iktidara geldiğinde açıklayacağını söylemek.
Türkler ve Türkiye için Kıbrıs meselesi diye bir konunun olmadığını, meselenin bizim açımızdan bin dokuz yüz yetmiş dörtte bittiğini söylemek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığının güçlendirilmesini bir politika olarak benimsemek. Bunlar Mavi Vatan'la ilgili olmazsa olmaz bazı alt kriterler. Şimdi olmazsa olmaz sekiz kriterden yedincisine geldik. O da şu: Türkiye'nin Karabağ'da, Libya'da ve diğer coğrafyalarda varlığını desteklemek ve güçlendirmek istemek. Etki alanını genişletmek. Bunu hedef edinmek. Sekizinci ve son kriter, Türk Devletler Teşkilatı'nı benimsemek, askeri ve güvenlik boyutları da dahil olmak üzere Türk Devletler Teşkilatı'nın daha da güçlenmesini ve geliştirilmesini hedef olarak ortaya koymak. İşte bu sekiz şartın her biri benim için devlet yönetmeye aday olmak için olmazsa olmazdır. Bu şartların tümüne sahip herhangi bir parti veya kişiye bence rahatlıkla oy verebilirsiniz. Siz bu şartlara elbette başkalarını etki, ekleyebilirsiniz. Ancak yukarıda saydığım sekiz şarttan herhangi birini sağlamayan siyasi parti ve kişilerden uzak durun derim. Yani anayasanın ilk dört maddesini değiştirme söylemlerinde bulunandan, anayasanın altmış altıncı maddesindeki Türklük ifadesini kaldırmak isteyenden, Atatürk'ü ağzına almayandan, Atatürk'e içten sevgi ve saygı duymayandan, FETÖ'ye cemaat diyenlerden, FETÖ ile mücadele sözü vermeyenden, FETÖ'ye, FETÖ ile iltisakı nedeniyle devletle ilişkisi kesilenlere mağdur deyip kul hakkı yiyerek elde ettikleri kadrolara yeniden döndürme sözü verenlerden, P K K ve siyasi uzantılarını muhatap alanlardan, özerklik, özerk bölge ve benzeri vaatlerde bulunanlardan, Mavi Vatanı benimsemeyenlerden, Mavi Vatanı ağzına almayanlardan, Mavi Vatan'a saldırandan, Türkiye'nin etki alanını genişletmesinden rahatsız olandan, tam bağımsızlık hedefinden uzak olandan, mandacı zihniyetlerden, milli ve manevi değerlere içten saygısı olmayandan, Türk Devletleri Teşkilatı'nı desteklemeyenden, Türk Birliği fikrinden rahatsız olandan uzak durmak gereklidir. Tabii tercih sizin ama tercihinizin Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin geleceğini doğrudan etkileyeceğini lütfen unutmayınız. Allah Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletini korusun ve daim kılsın. Saygılar sunuyorum.